Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Ee, şu anda Eminönü'nde Yeni Cami'deyiz. Yeni Cami hemen Mısır Çarşısı'nın yanında. Mısır Çarşısı zaten e, bu Yeni Cami tamamlandığı yıllarda Mısır Çarşısı da yapılmış. Yeni Cami'nin dışındayım şu anda. Hani Türk filmlerinde e, kuşlara yem atılan bir cami var. Eski Türk filmlerinde. İşte o kuşlara yem atılan yer burası. Burada yem satan şey, e, birileri var. Onlardan yem alıyorsun, kuşlara atıyorsun. O, yani o yer burası. Şimdi gelelim Yeni Cami'ye. Yeni Cami yapımı en uzun süren camilerden bir tanesi. Bunun yanında Yeni Cami'nin farklı, diğer camilerden farklı kılan birçok e, ayrıcalıklı e, durumları daha var. Birincisini söyledim zaten, Yeni Cami yapımı en uzun süren cami. Onun dışında Osmanlı Hanedanlığı, hanedanları tarafından yapılan en son yapılan büyük cami. Bundan sonra yapılan camiler bu kadar büyük değil. Şu anda Mısır Çarşısı önünden Yeni Cami avlusuna doğru ilerliyorum. Yani e, yakın zamanda iki bin on altıdan beri geldiğimizde bu Yeni Cami restorasyondaydı. Restorasyonu yeni bitti. Birkaç ay oldu. Şimdi ibadete açıldı. Biz de görüntüleyip sizinle paylaşmak için geldik. Yeni Cami'nin avlusuna girmeden önce hemen şu dışarıdan bahsedelim. Bu e, en son Hatice Turhan Sultan tarafından tamamlanmış. Tamamlandığında da külliye içinde e, şurada Hatice Turhan Sultan türbesi var. Evet değerli arkadaşlar, cami avlusuna girdik. Dışarısı çok gürültülü ve kalabalık olduğu için dışarıdan camiyle ilgili bilgiler vermeye çalışamadık. İçeri girdik. İçeriden dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışalım. Caminin hikayesi dışarıda da söylediğim gibi çok uzun. Yapımı en uzun süren bir cami.
Ee, Üçüncü Mehmet'in tahta çıkışı sebebiyle annesi Safiye Sultan tarafından cami yaptırılmak isteniyor. O zamanın mimarı, mimarbaşı Davut Ağa, Mimar Sinan'ın öğrencisi. Daha önce Davut Ağa'nın yaptırdığı Cerrah Mehmet Paşa Camisi'ni paylaşmıştım. Yani dönemin mimarı Davut Ağa. Davut Ağa, Safiye Sultan'ın talebi üzerine cami yeri olarak burayı belirliyor. Burası o zaman denize sıfır. Deniz şimdiki gibi denizden uzakta değil, denize sıfır bir yer. Zamanla dolgular yapılarak deniz biraz uzaklaşmış. Neyse, Davut Ağa burayı cami yeri olarak belirleyince buradaki ahaliden istimlaklar başlıyor. Kurallara uygun istimlaklar yapılıyor. Burada ticaretle uğraşılıyor. Ticaret hemen deniz kenarında olduğu için ticaretle uğraşılan bir yer. Ticaret işlerinin önemli yer tuttuğu bir yer. Tabi bölgede Yahudiler yaşıyor. Fatih Sultan Mehmet zamanında Balkanlardan getirilen Yahudiler buralara yerleştirilmiş. İşte bu Yahudilerden, Yahudilerin elindeki yerler kurallara uygun istimlak edilerek cami yeri hazırlanıyor. Davut Ağa inşaata başlıyor. Davut Ağa'nın ömrü yetmiyor inşaatı tamamlamaya. Yakalandığı hastalık sebebiyle vefat ediyor. İnşaat duruyor. Ee, bin altı yüz üç yıllarında da üçüncü Mehmet vefat ediyor. üçüncü Mehmet vefat edince anne, annesi Safiye Sultan'ı saraydan Beyazıt'taki saraya gönderiliyor. Cami tamamen o şekilde kalıyor. Cami uzun yıllar hiçbir şey yapmadan kaldığı için bayağı bir harabeye dönüyor. Cam seviyesine kadar yapılmış olan inşaat öyle elli dokuz yıl bekliyor. elli dokuz yıl bekleyen inşaat Hatice Turhan Sultan'ın cami yaptırmak istemesi üzerine Hatice Turhan Sultan gezerken burayı görüyor. Yarım bırakılmış inşaat. Dönemin mimarına cami inşaatının devam ettirilmesini istiyor. bin altı yüz altmış yılında elli dokuz yıl sonra cami inşaatı tekrar başlamış oluyor. <clears throat> bin altı yüz altmış beşte bir cuma günü bu caminin açılışına hürmeten Tophane'de toplar atılıyor. Ama o zaman sadrazamının azledilmesi e, bu açılış e, açılış e, ne diyelim açılışı gölgeliyor. Sonradan tekrar açılış yapılıyor.
Evet değerli arkadaşlar, şu anda caminin içine girdim. Caminin içinde bugün öğle namazını kıldık. Maşallah diyeyim, cami full doluydu. Hatta bayanlar e, yerine bayanlar sığmadı. Bayanları üst katlara çıkarttılar. Erkekler tarafı da full doluydu. Yani bu çok güzel geldi bana. Evet, şu anda caminin içinden görüntülerle mimari yapısından bahsedeyim. Cami klasik Osmanlı mimarisinin revaklı avlulu şemasını devam ettiren bir cami. Merkezi plana sahip bir tane ana kubbe görüyorsunuz. Dört tane de yarım kubbe olmak üzere kubbe kısmı bu şekilde. Caminin yapı malzemesi küfeki taşı ve mermer. Caminin içine üç kapıdan giriliyor. Doğu ve batı ve kuzey tarafındaki kapılardan camiye ve dıştaki cami avlusuna giriş yapılabiliyor. Dış görünüşü e, Süleymaniye Camisi'ne göre daha böyle piramidimsi bir görüntü var. Caminin üçer şerefeli iki mimarisi var. Caminin mimarı Mimar, Mimar Sinan'ın öğrencisi olsa da tabii ki Mimar Sinan değil. Mimar Sinan'ın camilerinde bu kadar büyük fil ayakları yok. Bunlar çok büyük ve kalın. Kubbeyi ayakta tutan ayaklar bunlar. Evet, daha önce defalarca içine girip namaz kıldığımız fakat e, tahtalar çakılı olduğu için kubbesini göremediğimiz yeni caminin son hali bu şekilde. Şimdi namaz kılan insanlar var. O yüzden onların önüne geçmeyeceğim. Yeni camiden hepinize hoşça kalın.